Gerçekten inanılmaz pasta göstereceğim. Burada da benim annemin tarifleri yardım edecek. Tamamdır. Her şeyi anladım. Başlayabilirim. Şimdi ise 2 tane yumurtaya kırıyorum kaseye. Sonra biraz un ekliyorum ve tabii ki makyajımı yeniliyorum. Şimdi süt ve kırmızı gıda boyası. Her şeyi iyice karıştırıyorum ve hızlıca. O ne hız ama. Hazır. Şimdi bunları kalıplara döküyoruz. Ve pişmeye gönderiyoruz. Vay canına, bir vampir kitabı. Burada yararlı bir şey var belki. Aa, nasıl da zor her şey. Hiç anlamıyorum. Charlie beynimi yememeliydi. Tamam, hazır bir şey alacağım ve onu pastaya dönüştüreceğim. Sonra tuz ve şeker ekleyeceğim. Ve tabii ki bunu ekleyeceğim. İşte böyle.
Hey!
Zombi, vampire ne oldu? Aman tanrım, bu ne böyle? Ah, bilmiyorum. Ne istiyorsun? Oh, onu bağlamamı mı? Seve seve. Siz ne yaptınız? Çözün beni aptallar. Ah! Bunu kim yaptı? Kimin kanını içmem gerekiyor?